Herkese günaydın, bol kazançlı bir gün diliyorum. Bugün Şok Marketler hissesini inceleyeceğiz. Şok Marketler ile ilgili Halk Yatırım bilanço beklentisini ve hedef fiyatını da belirttiği bir rapor yayımladı. Gelin, hep birlikte Şok Market hissesi için yayımlanan raporu inceleyelim. Bu arada rapora geçmeden önce bu ve benzeri videolar için kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca hissede sizin beklentileriniz nedir yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Yüksek enflasyon ortamında mağaza trafiğini artırmayı başardı. Şok Marketler 2022'de diğer perakende şirketleri gibi yüksek gıda enflasyonu, tüketicilerin düşen alım gücü nedeniyle indirim mağazacılığı ve ev içi gıda tüketimine yönelişi ve faaliyet kaldıracı sayesinde güçlü sonuçlar kaydetti. Oldukça rekabetçi olan sektörde, Şok Marketler kendi markalı ürünlerinin yanı sıra piyasadaki diğer markalı ürünleri rekabetçi fiyatlarda tüketicilere sunarak mağaza trafiğini artırmayı başardı. Enflasyonu satış fiyatlarına yansıtabilen şirketin, enflasyondaki artış ve temel tüketim mallarına olan talep sayesinde 2022'yi %15'lik ciro büyümesiyle tamamlayacağını düşünüyoruz. Tüketicinin bütün temel ihtiyaçlarını en yakın noktada ve en uygun fiyatla karşılama fikrinden yola çıkan Şok'un güçlü mağaza açılış performansı ile 2023'te ise %56,7 artışla 91,2 milyar Türk lirası ciro açıklayacağını öngörüyoruz. FAVÖK tarafının ise 2022 için 4,8 milyar Türk lirası, 2023 için ise 7,5 milyar Türk lirası seviyelerinde gerçekleşmesini öngörürken, net kar tahminimiz ise sırasıyla 1,5 milyar Türk lirası ve 2,5 milyar Türk lirası seviyelerinde. Güçlü net işletme sermayesiyle kur ve faiz riskine dayanıklılığı hisseyi güçlü kılabilir. Şirketin öncelikleri arasında mağaza sayısı gelişimi ve bu alanda uyguladığı stratejiler olduğunu biliyoruz. Şirketin mevcut mağaza portföyünde genç mağazaların yüksek paya sahip olması ve bu mağazaların olgunlaşmasıyla birlikte karlılığa yapacağı katkıyı şirket için olumlu beklentilerimizin odağında görüyoruz. Ayrıca net nakde dönüşü, şirkete net işletme sermayesi yönetiminde daha etkin karar almayı sağlıyor. Enflasyonist dönemlerde önemi artan bu durumun, özellikle peşin alım iskontoları yoluyla şirket kar marjlarına olumlu yansımasını bekliyoruz.
3C22'de güçlü finansal performansın devamı. 9 Kasım'da finansallarını açıklamasını beklediğimiz Şok'un 3C22'de yüksek gıda enflasyonu, mevsimsel mağazaların katkısı, benzer mağaza satışlarındaki güçlü artış ve hızlı mağaza açılışlarının desteğiyle 16.569 MN Türk Lirası ile yıllık bazda 129,7 ciro büyümesi yakalamasını öngörüyoruz. FAVÖK tahminimiz yıllık %17 artışla 1336 MN Türk Lirası, net kar tahminimiz ise 430 MN Türk Lirası seviyesinde bulunuyor. Net kar marjındaki iyileşme trendinin devam etmesini ve tarihsel olarak en yüksek net kar marjına ulaşılmasını bekliyoruz. Devam eden güçlü mağaza açılış performansı, tüketicilerin yüksek enflasyon karşısında düşen alım gücü nedeniyle ev içi gıda tüketimine yönelmeleri ve artan gıda enflasyonu araştırma kapsamımızda bulunan gıda perakendeciliği şirketleri için hedef fiyatlarımızda yukarı yönlü revizyona gitmemizin temelini oluşturuyor. Bu doğrultuda şok marketler için 12 aylık hedef fiyatımızı 21,70 TL'den 36,75 TL'ye yükseltiyor, al önerimizi sürdürüyoruz. Riskler. Müşteri trafiğindeki bozulma, yeni mağaza açılışlarının hızındaki yavaşlama, gıda enflasyonunda keskin düşüş, LFL satış büyümesinde beklentimizin aksine zayıflama, sektördeki rekabetin daha da yoğunlaşması ve kötüleşen talep, büyümeyi kısıtlayıcı düzenlemeler ve cezalar riskler arasında yer alıyor. Hedef fiyat, 36 Türk Lirası 75 kuruş. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Takip ettiğiniz hisseler nelerdir? Hangi hisselerin analizini merak ediyorsunuz? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Sağlıcakla kalın.
Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir.